Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sürekli bir videonun karşınızdayım arkadaşlar. Hemen gel bakayım sen. Bundan oynayacağız arkadaşlar. Ben buradan ayrılacağım hatta arkadaşlar. Ayrılmadım. Arkadaşlar Brawl Stars'ta Brawl Stars'ın devamı için videolarımıza like atıp kanalımıza da abone olunuz. Çok sevinirim abone olursanız. İnternet kasmaması için şöyle geçmem lazım güzel bir yere. O bizim arkadaşlar. Burada bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Yani tekli oynayacağım. Bu ustalardan öne oynamayacağım. Neyse bir kan katıldıydım. Oradaki klandaki şey arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. İki dakikalığına bir video durduracağım. Evet arkadaşlar, öldük maalesef ki. Sizlere bir şey deneyeceğim. Size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Sizlerle ayrılacağım şimdi. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bildiğiniz üzere oyun şey getirmişti arkadaşlar. Ee, böyle köprü şöyle getirmiş köprü şeyleri. Onun içinde şeyler geçiyor. Sıkmalar. Ama Mortis oradan geçebiliyor mu? Her şeyin silahı var. Bakalım Mortis geçebiliyor mu? Mortis arkadaşlar hemen arkadaşlar kalacağız devam edeceğiz. Size şöyle bir şey göstereyim. Gideceğim buradan. Şey gördüğünüz üzere buradan normalde ateşe geçiyor ama Mortis buradan geçemiyor. Arkadaşlar bunu gösterdim. Tabii ki de normal değil ateş. Daryl de geçiyor arkadaşlar normalde bildiğiniz üzere ama artık Daryl de geçemiyor. Ben kasması bir arkadaşlar internet kasması sorun çekeceğim. Arkadaşlar çözdüm. İşte buradan alalım. Çözdük. Arkadaşlar böyle işte olmaktı. Özellikle şu mega kutumuzu da açalım hemen. İnşallah karakter gelir. Kaç arkadaşlar bakmadım. beş yazmış. Evet, Brock böyle. Bildiğiniz üzere Brawl Pass bitti. Bitirdim arkadaşlar. Alt kısmı bitirdim. Üst kısmı var. Burada da dört bin yüz. Yani bas. Yani geliştirebiliyorum. Hiçbir şey arkadaşlar. Sürekli bir Nani'ye el atalım. Ama sıcak bölgede Nani iyi iş yapıyor. Özellikle tik ve sıfır altı olduğu zaman arkadaşlar.
O olduğu zaman oluyor. Bu neresi düşük kupa? Bu beş yüz kupalarda falan. Kasmasana. Bu beş yüz kupalarda bir şey arkadaşlar bu. Oradaki bir karakter nasıl düşük kupa olabilir? Ben bunu hiç düşünmedim mi? Ben hani nasıl geçti arkadaşlar? Normalde arkadaşlar yerden atmış olsam bile ne? Ben normalde uçuyorum. Ah be, öldüm ya. Orada öldüm arkadaşlar. Şaganımız var arkadaşlar. Önde miyiz? Öndeyiz. Ve sen gittin. Alt konu burada birazcık bekleyelim arkadaşlar. Rakiplerin gelmesini. Aa, Crow geldi. Crow, Crow, Crow'a tek attık. Crow'a tek attık bildiğin. Bu gitti. Bitirdik, kazandık. Kazandık arkadaşlar. Bu maçımızı da bitirdik. Mükemmel bir şekilde. beş yüz kırk bir kupa düştü ya. beş yüz kırk bir kupa olmuşuz arkadaşlar. Düştü. Artı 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 öyle. yüz kırk bir, bunu beş yüz elli yapacağım. Geliyorum arkadaşlar. Reddetti. Yeniden girdim. Sıcak bölge kaldırıp geri geliyor. Nasıl öyle oluyor? Arkadaşlar. Bak ben de girdim ve biz de girdik. Hayırdır yani. Siz mi gireceğiniz zannediyorsunuz? Ah, gel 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 gel. Gel kardeş gel bakayım. Şimdi kardeş alırım katarım bak. Kaçırma. Git. Ben kasmışlar ya. Şimdi kasıp duruyor. Hı. Bir de demek ki burada kasmayabilir. Tabi birazcık da yakın yer. Ah ne gidiyoruz şimdi, ben şunu bir alayım şunları. Hadi. Aferin lan. Ben, ben buradayım buradayım buradayım. Kaç oradan, aynen aynen. İyiyiz biz, iyiyiz iyiyiz. Bak şimdi. Bak sen lan, sen kimsin? Sen de sen kimsin ya? Oha, puan adamları vurdum. Aksesuar bastı ya.
Haydi lan, haydi lan. Ah be, öldüm. Arkadaşlar böyle kazanmış bulunmaktayız. Yani bu elde bundan sonra döndürmeleri çok zor. Kazandık. Arkadaşlar. Buradan da artı aldık. kırk dokuz oldu ya. Tekrar oynayalım. Arkadaşlar. Sıcak bölgede iyi iş yapıyoruz. Ve yirmi bir rütbe nanimiz oldu arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bu elde birinciyiz inşallah ve beş yüz elli kupayı geçtik. Nanimiz beş yüz elli kupalı bir nani olacak. Ben buradan gideceğim. Siz oradan gidin. Noob hacker lan noob. Alırım adamı sana işte. Arkadaşlar olsa hani böyle şey yapıyor ya, hmm, çalatıyor ya. Bazı yerde o şey var ya, e, hesaplaşmada arkadaşlar sarı yapıyor. Öyle öyle yapıyor arkadaşlar. Mesela öyle bir şey bulunmaktadır. Ama buradan açacağım. Buradan böyle. Ah be, olmadı. Pro, hadi pro. Alırsın pro onları. Pro. Ulti basmayı bilmiyor lan bu. Adam böyle alırlar. Gelme git lan. Gelme oğlum. İkimiz de nane olsun öyle gel. Gitti. kırk yedi. Ve kazanmış bulunmaktayız. Bu, bu maçta kazandık. Arkadaşlar. Artık biz de aldık. beş yüz elli yedi kupa nani çıkış dedik. Artı yirmi sekiz aldık. Buradan altı yüz kırk da böyle mükemmellik. Arkadaşlar bu gelecek gelir. Bunu bekleyelim. Sıcak bölge süper şehir saldırısını bekliyoruz arkadaşlar. otuz saniye kala hadi görüşürüz. Arkadaşlar son otuz saniye kaldı. Bekliyoruz. Yani büyük bir heyecanla bekliyoruz. Az kaldı arkadaşlar. Şöyle videoyu bir daha durdurayım geleyim bitireyim. Evet arkadaşlar, süper şehir saldırısı için. Hemen oynuyoruz. Oynuyoruz. Zorluk normal arkadaşlar, evet. Normal demek bir yok. Şimdi bir yere çalmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar niye gidiyor?
Bu da bir şey arkadaşlar. Böyle azaldı. Bu bize dalmıyor yalnız. Boss öfkelendi. Kral. İnternet kasması güzel oynayacak. Oha gittik. Lan. Oğlum ya. Yok kanka ya, yok böyle bir şey. Kanka tek oynayacağım. Olamaz. Orada, orada nasıl oynayacağım? Demek ki öfkelenince bizi alabiliyormuş. Bir durum varmış. Arkadaşlar bu ne biçim bir şey ya? Bu ne biçim bu? altı yüz doksan. Hadi öl lan artık. Öl. Ulti doldursam güzel olacak. Evet, boss öfkelendi. Boss'una kaçın. Boss kral öfkelendi. Boss öfkelenmeden onu benim aşağı düşürmem lazım. Oha ya, boss sıktı oğlum, yuh artık ya. Boss kardeşim kanka ya. Bizim biraz bilmiyorum, sen karakter misin ya? Sen bosssun. Boss kral. Oğlum öyle yapma ya. Bir yerine bir şey olur. Aldık. Alamadık ya. Peki alır inşallah. Alır arkadaşlar finişe. Finişe arkadaşlar azalıyor. Finish yaklaşıyor. Finish yaklaşıyor arkadaşlar. Aldık be. Şöyle kralımız aldık onu. On altını aldık arkadaşlar. Çıkış dedik. Oo, bu sefer zorluğumuz olmuş. Dükkanda ne varmış? Şimdi güç puanı alalım. Arkadaşlar. Dükkanda neler var? Hiçbir yerde atacağız. Zaten ben de atacaktım. Arkadaşlar burada videomu durdurmam lazım. iki saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Pam ve Emz geliyor yanımıza. Arkadaşlar önünden kaçınız yoksa bizi yer bulur. Gittikçe azalınca boss öfkeleniyor. Böyle altmış falan olunca öfkeleniyor. Öfkelendi. Öfkelendi ki. Tam boss. Öfkelenme. Döverim. Döverim bak. Öfkelenme.
Ultimizi de attık oraya. Göstermesi geçtik güzel. Bitirmeye yaklaştı arkadaşlar da. Tam bana vurdu ya la. Puh. Öldük ya. Tüh. Zorla, zorlaştırmış arkadaşlar zorluğu bak. Bana zorla zorluk. Dondurdu. Dondurma özelliği varmış onun. Yo artık LeBron James. İki saniye daha, iki saniye. Sen sen benim. Şuna şuna hıyar. Yarto. Yarto sen hayırdır lan? Sen kime arkadaşlar vuruyorsun? Ama lan. Yürü git. Yürü git. Sen işine bak. Sen öyle yerler işte. Öldü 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 öldü. Öldü öldü. Öldü arkadaşlar görüşürüz. Bir hastalığı. İşte bu. Lan. Terbiyesiz. Terbiyesiz yavaşlasın. Terbiyesiz atlamasın. Terbiyesiz. Terbiyesiz tavuk. Atlama lan. Öldü öldü öldü. İşte bu. Evet arkadaşlar bunu da almış bulunmaktayız. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok iyiydik, çok iyiydik, fenaydık. Her tarafını aldık arkadaşlar. Son geldik videomuza like atıp kanalımıza abone olun. Hadi görüşürüz.